Herkese merhaba gençler ve daima genç kalacak olanlar. Uzun bir aradan sonra mutfağıma yeniden hoş geldiniz. Biliyorum karantina sonrası hepimiz biraz daha sağlıklı beslenmeye ve belki kilo vermeye çalışıyoruz. Onun için bugün size hem çok lezzetli, hem çok besleyici, hem çok doyurucu, hem de sağlıklı mı sağlıklı bir tarifle geldim. Bu yemeği daha önce vloglarımda görüp merak etmiştiniz. Ben de demiştim ki eğer hani isterseniz tarifini veririm. İşte o tarif videosu geldi arkadaşlar. O tarif geldi. O tarif burada. Bugün Meksika usulü kinoa kavurması yapacağız. Bu tarifte kinoa yerine istediğiniz başka bir tahıl da kullanabilirsiniz. Kinoa gerçekten çok sağlıklı bir tahıl. yüzde on beş protein içeriyor ve gerçekten çok tok tutan bir besin. Süper besinler denilen besinlerin en başlarına doğru yer alan bir besin. Birazcık pahalı, birazcık hani ben şimdi bunu nasıl kullanacağım etkisi yaratıyor. Ama merak etmeyin, bu yemek gerçekten çok ama çok lezzetli oluyor. Güzel yanı ise yine bu tarz başka istediğiniz malzemelerle artık hangi kombinasyonları seviyorsanız bu tarz başka yemek çeşitleri de üretebilirsiniz. Bugün biz Meksika usulü yapacağız. Hem protein birazcık bol tutacağız hem de aynı zamanda lezzeti yoğun tutacağız. Birazcık cheddar peyniri kullanacağız. Böyle güzel erimiş bir peynir şeyi olsun diye. Çünkü gerçekten çok yakışıyor, inanılmaz yakışıyor. Zaten detaylarından bahsedeceğim. Haydi başlayalım.
Evet gençler, öncelikle ocağımızın altını güzelce açıyoruz ve üzerine tavamızı yerleştiriyoruz ve tavamızın güzelce ısınmasını bekliyoruz. Tavanın baya baya sıcak olması gerekiyor. Tavanız ısındıktan sonra kıymanızı tavaya ekleyebilirsiniz. Tavanın ısınmasını bekliyoruz çünkü kıymanın sulanmasını istemiyoruz. Aksine altında güzelce böyle e, karamelize olmasını istiyoruz. Kıymanın bir de tavaya güzelce temas edebilmesi için benim yaptığım gibi bu şekilde tahta kaşıkla ya da spatula ile güzelce parçalarını ayırmamız gerekiyor ve pişerken üzerine çok az tuz ve çok az karabiber ekliyoruz. Eğer bunu yaparken benim gibi yağsız kıyma ve yapışmaz bir tava kullanıyorsanız birazcık yapışabilir. Çok fazla yapışırsa tavaya birazcık su dökerek onu ayırabilirsiniz. Şimdi altlar karamelize olduğu için genelini güzelce karıştırdım ve doğramış olduğum bir tane orta boya yakın beyaz soğanı ekledim. Küp küp doğranmıştı. Ve benim etim yağsız olduğu için soğanların da birazcık karamelize olabilmesi için bir kaşık ayçiçek yağı kullandım. Ufak bir not, çok yüksek ısıda pişirme yaptığımız için lütfen yanmayacak bir yağ tercih edin. Şimdi bir tane güzelce küp küp doğranmış kırmızı, bir tane de yeşil biber ekledim. Ee, isterseniz acı biber de kullanabilirsiniz acıyı seviyorsanız.
Tüm malzemelerimizin de güzelce karışması için güzelce bunları karıştırıyoruz tabii ki. Ne kadar aptalca bir cümle kurdum. Şimdi, e, yarım kaşıktan biraz fazla domates salçası. Ondan sonra yine yarım kaşıktan birazcık fazla biber salçası koyacağım ben. Yarım kaşığın yarısını tatlı, yarısını acı olarak koyuyorum. Ama hem domates hem biber salçası yemeğe gerçekten daha fazla lezzet katıyor. Eğer varsa ikisini de kullanın. Güzelce de pişebilmesi, altın tutmaması için birazcık su ekliyorum. Şimdi birazcık Meksika fasulyesi ekleyeceğiz. Ben bunları güzelce yıkadım. Tüm kutuyu kullanmadım zaten. Bütün tarif için gramajlar altta yazıyor olacak. Ölçüleriyle vereceğim. Açıklama kutusuna bakabilirsiniz onun için. Bunları da güzelce karışımıma yediriyorum ve kavurmaya devam ediyorum. Bu tarife mısır da inanılmaz çok yakışıyor. Ama ben bugünkü tarifimde karbonhidrat oranlarını çok da fazla arttırmak istemedim. Biliyorsunuz mısır şekerli ve karbonhidratı yoğun bir sebze. Bu nedenle ben mısırı çıkardım. Zevkinize göre koyabilirsiniz. Şimdi tavama önceden haşlamış olduğum kinoalarımı ekliyorum. Videonun başında da dediğim gibi eğer kinoanız yoksa, bulamıyorsanız ya da yemek istemiyorsanız bulgur kullanabilirsiniz. O da güzel olacaktır. Pilavlık bulgur falan. Kinoa ile daha önce tanışmadıysanız tanıştırayım. Hem lif hem protein yönünden çok zengin, kan şekerinizi yavaş yükselten bir gıda olarak özellikle kilo vermek isteyen arkadaşlar için çok faydalı bir besin grubu. Hem tok tutuyor, protein yönünden yüksek ve aynı zamanda güzel amino asitler ve diğer mineralleri de içeriyor. Harika bir besin. Aldığınız zaman paketin üzerindeki, e, direktiflere göre pişirip rahatlıkla kullanabilirsiniz. Çok da kolay pişiyor. İsterseniz benim gibi sıcak olarak yemeklerde ya da çorbaların içerisinde, salataların içerisinde, yoğurtla beraber istediğiniz gibi tüketebilirsiniz. Tadı da bulgura benziyor birazcık ama birazcık daha böyle, e, topraksı bir <laughs> aroması var diyelim. Şimdi bu malzemelerin hepsinin tadını harmanlayacak olan domatesimizi ekliyoruz. Ben konserve kullanıyorum ve yaklaşık bir konserveye yakın kullandım. Siz taze domates de doğrayabilirsiniz içerisine. Şu an yaz mevsimindeyiz. Taze domatesleri değerlendirelim. Ben bol domatesli seviyorum. Siz kendi göz zevkinize göre ekleyip karıştırarak hani nasıl bir kıvamda olmasını istiyorsanız o şekilde domatesinizi ekleyebilirsiniz. Ben birazcık da su ekleyeceğim. Çünkü domateslerin pişmesini istiyorum. Pişerken de altını tutmasını istemiyorum. Güzelce karıştırdım ve birazcık pişireceğim. Son adım olarak da güzelce kıydığınız maydanozunuzu yemeğinizin üzerine ekleyebilirsiniz. Ben maydanoza çok yakıştırıyorum. Hem ağırlık da birazcık alıyor çünkü kıyma, soğan vesaire biraz ağır gelebiliyor. Maydanoz çok yakışıyor. Üzerine iki dilim de peynirimi ekliyorum. Tavanın hepsini yiyemeyeceğim için sadece yiyeceğim kısmına peynir ekledim. Siz hani ne kadar yiyecekseniz o kadar ekleyebilirsiniz. Veya daha fazla yemeğinize kalori ve yağ eklemek istemiyorsanız peyniri tamamen çıkartabilirsiniz. Erimesi için kapağını kapattım. Açtım. Yemeğim de zaten güzelce pişmişti ve şu anda servise hazır.
Bütün tavayı üç porsiyon olarak tükettiğiniz zaman besin değerleri şu anda ekranda olduğu gibi dört yüz kalori, otuz dokuz buçuk gram karbonhidrat, yirmi sekiz nokta iki gram protein ve on altı nokta bir gram yağ olarak hesapladım.
Ve evet gençler, pişirmem e, yarım saat falan aldı. Kinoayı tabii ki önceden pişirmiştim. O da bir e, yirmi dakika kadar sürüyor pişirmesi ve yemeğim elimde. Şimdi tadımını yapmak istiyorum. Bu arada peyniri içine karıştırmamın sebebi peynir içine karışınca daha güzel olması. Hmm. Çok lezzetli. İnanılmaz lezzetli. Meksika fasulyesi, kıyma, peynir o kadar lezzetli ki. Hmm. Aman tanrım, bu yemek şu anda beni çok mutlu ediyor. Eğer tarifi benim yaptığım ölçülerle yaparsanız iki ila üç porsiyon yemek çıkıyor. Yani koyduğumuz şeylerin kalorisini toplayıp, besin değerlerini toplayıp ikiye ya da üçe bölerek ne kadar ettiğini şey yapabilirsiniz. Çünkü sizin kullandığınız malzemelere göre ya da koyduğunuz, çıkardığınız şeylere göre kalorisi de değişecektir. Lütfen bu tarifi deneyin çünkü ben bu tarifimi kime yaptıysam gerçekten çok beğendiler. Sizlerin düşüncesini de merak ediyorum. Lütfen tarifi deneyin. Bulgurla, pirinçle ya da başka bir tahılla, herhangi bir şeyle, istediğiniz tahılla yapabilirsiniz. Gerçekten güzel oluyor. Özellikle bulgurla güzel olacaktır diye düşünüyorum. Çünkü bulgur zaten domatesle yakışan bir şey. Evet gençler, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ben şimdi içeriye gidip bunu yiyeceğim. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Aynı zamanda tarifi denerseniz lütfen bana fotoğraf, video, yorum, bir şeyler. Ayrıca eğer tarifi denerseniz lütfen bana fotoğraf atın, ne olur yorum yazın nasıl olduğuna dair. Çünkü sizlerin düşüncelerini gerçekten çok merak ediyorum. O zaman Ezgi kaçar.